Şöyle oturtalım valimizi.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli öğrenci arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl anısına özel olarak gerçekleştirilecek olan 100. Yıl Türkiye Herboloji Kongresi'ne hoş geldiniz.
Öncelikle Şanlıurfa'dan bahsedeyim. Şanlıurfa Peygamberler şehri. Şanlıurfa tarihin sıfır noktası ve Şanlıurfa bir tarım şehri. Bereketli ilanın içerisinde. Bu nedenle de Şanlıurfa'da böyle bir kongrenin yapılması bizim açımızdan da çok önemli. Efendim, bizim belediye başkanı olarak yaptığımıza baktığımızda da bu tarihi şehirde tarihi silüetle modern silüeti birbirinden ayırmak için geldiğimizden bu yana gayret içerisindeyiz, çalışma içerisindeyiz. Ancak bu Herboloji Kongresi nedeniyle mesela çokça nitrat kullanılması. İkinci bir şeye bakıyorum, vahşi sulama. Ya bu kadar sulama gerekiyor mu? Ama sulanıyor. Diğer taraftan bakıyorsun, anız yangınları, ağzımızın tadı kaçtı denildi. Bazen kendime soruyorum, gözümü yumsam, ağzıma bir domates konsa ve bir salatalık acaba ayırt edebilir miyim? Ama biz çocukken bir salatanın kokusu komşuda kesildiği zaman bize gelirdi. Her şey tadını kaybetti, kokusunu kaybetti. Yabancı otları yok ederken de orada birçok faydalıyı da yok ediyor muyuz diye merak ediyorum. Yani bana göre o her bir böcek, her bir kertenkele, her bir kaplumbağa o toprakta görevli makineler gibi. Onların yok edilmemesi lazım. Bir şeyi var ederken bir şeyi yok etmememiz lazım. Efendim, hırsla hemen böyle fazla bir ürün alayım diye geleceğimizi bitirmememiz gerekiyor.
Bilimsel bir çalışmanın biz de açılış programına katılarak böylesine spesifik bir konuda aslında bilgi sahibi olmuş olduk. Bundan duyduğum memnuniyeti de ifade etmek istiyorum. Herbisit sözcüğünü duymuştum ama herboloji adında bir yan dal olduğunu, bilim konusu olduğunu bilmiyordum açıkçası. Tabii teknoloji geliştikçe, bilimin nimetleri her alanda olduğu gibi tarıma da yansıdıkça Tarımda da bazı negatif hususlar gündeme geliyor. Daha da geliştirilmesi gereken alanlar ortaya çıkıyor. Tabii ki bir tarafta verimliliğin arttırılması için yapılan çalışmalar, buna yönelik çabalar, bir taraftan da bunun ortaya koyduğu dezavantajlar, yol açtığı bazı olumsuz sonuçlar. Bunların dengelenmesi, en optimal ölçekte bununla ilgili uygulamaların gerçekleştirilmesi anlamında bu çalışmanın ben de çok faydalı olacağını düşünüyorum.
100. Yıl Türkiye Herboloji Kongresi'nde bitkisel üretimde yabancı otlardan dolayı oluşan ürün kayıplarının azaltılmasına katkı sağlayacak bilimsel çalışmaların önemine istinaden yabancı otlar ve mücadelelerle ilgili yapılmış bilimsel nitelikli araştırmalar sunulacaktır. Bu kongrede herboloji biliminin bütün yönleriyle ilgili deneyimlerini ve araştırma sonuçlarını paylaşmak için akademik bilim insanlarını, araştırmacıları, sektör temsilcilerini, öğrencileri ve konuyla ilgi duyan tüm paydaşları bir araya getirmek hedeflenmiştir.
Bakanlık olarak özellikle bitki sağlığı alanında Gıda ve Kontrol Genel Müdürlüğü olarak 1960'lı yıllardan beri Dünya Bitki Sağlığı IPPC'ye ve Avrupa Birliği Bitki Sağlığı Organizasyonu EPO'ya üye olmamız hasebiyle dünya standartlarını takip ediyoruz. Aynı zamanda uygulamalarımız da birçok komşu ülkeye, gelişmekte olan ülkeye örnek teşkil etmektedir.
Tarımsal organizmalarda, tarımsal ürünlerdeki çevre ve insan sağlığına olan etkilerinden dolayı biz 11 tane Tarımsal Araştırma Politikaları Genel Müdürlüğü 11 dalda araştırmalarına devam etmekte ve her yıl 2500 tane proje yürütmekte. Biz bitki sağlığı araştırmaları olarak yılda 250 tane proje üretiyoruz ve yürütüyoruz. Tabii şu anda biliyorsunuz tarımsal organizmalar tarımsal üretimde mücadele yapılmasına rağmen hala %30, %35 oranında bir tarımsal kayıp söz konusu.
Organik tarımın gündeme geldiği bugünlerde organik yetiştiricilerin kullanabileceği ilaçların olmadığı ve bunların da böyle bilimsel akademik toplantılarda gündeme geleceğini düşünürsek bu toplantının başka bir anlamı da ortaya çıkmış olacak. Umuyorum ki bu toplantı faydalı olur ve Türk tarımına, ülke tarımına katkı sağlar.
Şimdi biz daha çok tarım yapmak için doğaya aşırı baskı yapıyoruz. Dolayısıyla daha sonra suların ve toprakların kirlenmesi, daha sonra gıdanın kirlenmesi ve daha sonra da sağlık sorunları açığa çıkıyor.